Rasim ve Nurgül'ün düğün davetiyesi. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde hepiniz Rasim ve Nurgül'ün düğün törenine davetlisiniz. Saat on sekiz sıfır sıfırdan Restoran Global Palace'da bu güzel düğünümüzü hep beraber geçirmeye buyurunuz. Damat Bey'in babası Selahattin, annesi Kıymet. Gelin hanımın babası Faik, annesi Filiz. Sizleri bu güzel düğünde şenlendirecek orkestra Gogolar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Sizlere çok güzel bir anonsta bulunmak istiyorum. iki bin yirmi beş bu sene. yedinci ayın yirmi sekizi Haskul. Damat paşamız, kralımız, manikenimiz Rasim Ralu. Akıllı, çalışkan, güzel kardeşim benim. Gelin hanımımız, kızımız Nurgül Pamuk. Pamuk şekeri gibi gelinimiz sağ olsun. Damatın babası Selahattin Salata. Annesi Kıymet. Gelinin babası Faik, annesi Filiz. Bu iki aile biricik yavrularının düğün törenine herkesi davet ediyorlar. Restorantımız Global'da olacak. Tabii ki Grup Gogo sizlerle. Çok sürpriz sanatçılarımız olacak. Herkesi bekliyoruz. Isım, akraba, konu, komşu, eş, dost herkes davetli bu düğüne. Orada görüşmek üzere. Çıkın çıkın gelin.
Ve tabii ki sürpriz çok çok ekstra sanatçılarımız bizlerle olacak. Rasim ve Nurgül diyor ki: mutluluk gele dursun, tüm dostlara haber olsun. Düğünümüz var bugün, bizi sevenler haydi buyursun. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş, Saat on sekiz sıfır sıfır. Restoran Global Palace. Sizi aramızda görmekten ve beraber eğlenmekten mutluluk duyarız. Hepinizi bekliyoruz, buyurun gelin.